Arkadaşlar, Çiko'yu güneşlendirmeye çıkardık. Tasmayı taktık. Tasma güzel. İlk takarken tabii ki her kuş nasıl zorlanıyorsun, buna da biraz zorlandık. Zorlandık derken istemiyor tabii tasmayı takmak. Bizim papağanımız biraz yani rahatını bozamaz. Rahata düşkün bir papağan. Çikom şu anda alıştı. Şimdilik bir sorun yok. İlk evin etrafına falan çıkarttık. İlerleyen zamanlarda daha uzun mesafeleri yerlere gideceğiz. Şu anda amaç ilk aşağı indirdiğim zaman araba gürültüsüyle yani uçmaya yöneliyordu. Ama şimdi arabaların seslerine falan da alıştı. Bu tabii ilerleyen zamanlarda daha çok alışacak. Daha sosyal olacak. O konuda sorun yok zaten. Dediğim gibi videolarımız gelecek. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.